Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Selamun aleyküm. Bugün inşallah Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın oruçluya lütfedilen mazhariyetlerden bahsettiği bir hadis-i şerifi, ki bu hadis-i şerif 5 madde sayıyor. Yani Allah Celle Celaluhu oruçluya çok büyük mazhariyetlerde, lütuflarda, ihsanlarda bulunuyor da 5 tanesini sayıyor bunlardan. Birincisinden hemen başlayalım. İlk maddede Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki: Nevmü saimi ibadetun. Oruçlunun uykusu bile ibadetten sayılır. Uykusu bile ibadetten sayılır. Nasıl? Şöyle ki insan ihtiyaçları var. Uyku da onun ihtiyaçlarından bir tanesi. İnsan eğer uyumayacak olursa dermanı kesilir. Ne kadar dayanabilir? Sağlığı tehlikeye girer. Oruç tutabilmesi için bir insanın dinlenmesi lazım. İbadet edebilmesi için istirahat etmesi lazım. Güç kazanması lazım. Onun için o istirahat, tabi yeterince istirahat. Bu demek değildir ki efendim akşama kadar hem oruç tutayım hem de yatayım, uyuyayım, uykuyu oruca vereyim. Bu yanlış bir şey. Ha, oruç olmaz mı? O oruç olur ama sevabı güdük olur. Sevabı çok küçük olur. Bazı insanlar yapıyorlar değil mi? Hem oruç tutuyorlar ama akşama kadar da uyuyorlar. Bir kere sevabı küçük olmakla birlikte ayrıca gaflet demektir. Uyku nedir? Gaflet demektir. Yeterince uyursan ibadet. Çünkü güç kazanmak için ihtiyaç olanı şey yapıyorsun. Fazlası ise israf demektir. Bakın hem vücuda zararlı fazlası, hem israf, hem gaflet, hem orucun sevabı az olur. Orucu hiç hissetmeyeceksin, hiç zorluğunu çekmeyeceksin, açlık susuzluk çekmeyeceksin, akşama kadar da oruç tuttum diyeceksin. Sevap ne kadar az olur değil mi? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir kaderil marem tüktesebul meali buyurmuş. Ne kadar zorluk varsa bir ibadeti yaparken karşımıza çıkan zorluklara sabrettiğimiz müddetçe o kadar da sevap da yükselir, mertebe de yükselir. Bakın Hazreti Ali radıyallahu anh, ben diyor ibadetlerde zor olanını daha çok seviyorum. Yani kasıtlı olarak kendisi yapmacık bir zorluk üretme değil. Ne diyor? Mesela diyor yazın sıcağında, uzun günlerde, sıcak ve uzun günlerde oruç tutmak çok zordur. O oruçları daha çok seviyorum çünkü insanı daha geliştirir.
Daha insanı yüceltir, mertebesini yüceltir ve çok büyük sevaplar kazandırır diyor. Gecelerin kısa olduğu zamanlarda teheccüde kalkmayı çok seviyorum çünkü zordur. Gece kısa, sen bir de teheccüd namazına kalkıyorsun gece mesela. İşte bu da tabii demek değildir ki hayatın akışını değiştir, kendiliğinden zorluk üret. Mesela Peygamberimiz diyor ya, İsbâgul vudu alel mekârih. Her türlü zorluğuna rağmen abdesti tas tamam almak insanı çok yüceltir, sevapları artırır, günahları döker. Bu demek değildir ki git buzdolabını aç, buzluğuna, dondurucusuna suyu koy, soğut. Efendim buz gibi olduktan sonra soğuk suyla abdest al. Bu demek değil, bu israftır bile. Değil mi? Evet, demek ki israf etmeden hayatın normal akışı içerisinde karşımıza çıkan zorluklara, ibadetleri yapma anındaki zorluklara sabretmek, direnmek çok büyük sevabı var. Bir kaderil mağrem el manem genel kaidedir. Ne kadar zorluk varsa insan da o zorlukları aştığı müddetçe o kadar sevabı büyüktür. Zaten uyku fazla uyunursa israftır dedik. Aklıma bir ayet-i kerime geldi. Çok meşhur bir ayet-i kerime. Araf suresinin 31. ayet-i kerimesi. Ne diyor? Kulu veşrebu ve la tusrifu innehu la yuhibbul musrifin. Kullarım diyor, yiyin için ama israf etmeyin. Nimetlerimi yerinde kullanın, israf etmeyin. Çünkü Allah israf edenleri sevmez diyor. Şimdi hem oruç tutacaksın, hem de hiç o zorluk hissetmeyeceksin. Gidip gaflete dalacaksın. Uykuda da israf edeceksin. Fazlası israftır. Yemenin, içmenin de fazlası israf. Uykunun da fazlası israftır. Onun için israftan da kaçınmak kaydıyla ne dedi bu maddede Peygamberimiz Aleyhisselam? Oruçluya lütfedilen şeylerden birinci maddeyi sayarken nevmus saimi ibadetun. Oruçlunun uykusu bile ibadetten sayılır. Güç kazanacak, dinlenecek, onunla kalkıp orucunu tamamlayacak, ibadetlerini yapacak. Çünkü ikinci maddede Peygamberimiz Aleyhisselam aynı hadis-i şerifin ikinci maddesinde oruçluya lütfedilen mazhariyetleri, lütufları, ihsanları yani sayarken ne diyor? Ve sumtuhu tesbihun. Oruçlunun susması da tesbihten sayılır. Yani bu ne demek? Kasıtlı olarak sussun demek değil. Özellikle öğleden sonra, ikindi vakti, ikindiden sonra akşama doğru Kaddi bükülmüş, dudakları kurumuş, çatlamış belki. Susuzluktan dili damağına yapışmış, gözünün feri gitmiş. Allah'a dua etmek istiyor, belki duada da dermanı yok, kalmamış. Sesi çıkacak durumu yoktur. Akşam vaktini bekliyor, topun atmasını, topun patlamasını, iftarın olmasını bekliyor, ezan okunmasını yani. Bazı yörelerde top patlatıyorlar tabii, onun için diyorum. İftar vaktini bekliyor. İşte o anında beklerken, iftarı beklerken hiç tesbih etmeden susup beklemesi bile sumtuhu tesbihun. Tesbihten sayılır o susması bile. Evet. Tabii ki duası, zikri üstün. Zaten üçüncü maddede de Peygamberimiz ve ameluhu mudaafun buyuruyor. Yaptığı her bir amel ise katlamalı olarak kendisine döner. Sevabı çok çok yücelir. Oruçlu olduğu anlardaki yaptığı ibadetler daha üstün. İşte iftarı beklerken derman olmasa bile susmayıp da zikretse ne kadar üstün. Normal zamandaki zikirden çok üstün. Dua etse duası çok üstün. Tesbih çekse tesbihi üstün. Salatu selam getirse, namaz kılsa namazı kılıyor. Normal zamandaki namazının kaç katı Allah ona sevap verir. Katlamalı olur. Bütün ameller için böyle. Ve ameluhu mudaafun, bütün amelleri oruçluyken insanın daha büyük mükafatla mükafatlandırır. Sadece sevabı değil, aynı zamanda feyzi, bereketi, Allah'ın ona ayrı bir bakışı vardır. Allah'ın ona müsamahayla bakışı vardır. Rahmeti, iltifatı vardır, ikramı, ihsanı vardır. Hem de mudaafun, katlamalı mükafat. Feyzi, bereketi, rahmeti çok fazla. Evet, üçüncü maddede bu olmuş oluyor. Dördüncü madde, oruçluya lütfedilen mazhariyetlerden sayarken Peygamberimiz dördüncü olarak da diyor ki ve duauhu müstecabun. Oruçlunun duası çok müstecaptır. Allah icabet eder. Onun duası çok makbuldür. Allah indinde çok kıymetlidir duası. Özellikle de ne zaman? İftara yakın. İftardan önce. Ne yapmak lazım? Dua ile taçlandırmak lazım o vakitleri. Duaların en makbul olduğu vakitler. Bildiği kadarıyla dua edecek. Mesela Peygamberimiz Aleyhisselam iftardaki duanın çok üstün olduğunu söylediği bir hadis-i şerifte ne diyor? Lissaimi da'vetun müstecabetun inde kulli iftarihi. Oruç tutanın her iftar vaktinde reddolunmayan çok makbul, Allah indinde çok makbul duası vardır. O duayı, o hakkımızı kullanmamızda fayda var. Değil mi? Önce bir güzelce dua et. İftar vaktine kadar hiç olmazsa bir 5-10 dakika, hiç olmazsa bir dakikacık bir duaya ayır. Kendine dua.
Ailene dua, evlatlarına, zürriyetine dua, İslam alemine dua değil mi? Ne kadar önemli. Bir de hatta sadece iftar vakti değil çok makbul, sahura kalktığında, seher vaktinde değil mi? En üstün vakitler. O da mesela Zariyat suresi, 51. sure olan Zariyat suresinin 18. ayeti kerimesinde Allah Celle Celaluhu ne buyuruyor? Ve bil eshari hum yestağfirun. Benim diyor has kullarım seher vakitlerinde bol bol istiğfar ederler. Duaları, zikirleri, tesbihleri, istiğfarları çok yaparlar. Özellikle has kullarının orada yaptıklarını ve yapmalarını da teşvik ederek vurguluyor ki biz de boş geçirmeyelim. Ramazan'da seherler daha da üstün. Normal seherlerdekinden daha da üstündür Ramazan'daki seherler. Şimdi bunları saydıktan sonra son madde olarak Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam oruçluya lütfedilen mazhariyetlerden, ikramlardan bir tanesi ve sonuncusu 5. madde olarak da diyor ki ve zembuhu mağfurun, ve günahı da mağfurdur. Affedilir. Dökülür de dökülür. Yani hazan yemiş ağaçların yapraklarını döküşü gibi ağaçların yaprakları hazanda nasıl dökülür? Günahları da öyle dökülür de dökülür, dökülür de dökülür. Yani mümin oruçluyken günahları dökülür de dökülür, arınır da arınır, temizlenir de temizlenir, tertemiz olur. Ve tabi bu durum karşısında saymıyor Peygamberimiz başka maddeleri, başka hadislerde var, hani hatırlatmak için söyleyeyim. Bu 5 tane maddeyi saydıktan sonra insanın aklına zaten gelir diye belki saymamış Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. İnsanın mertebesi nasıl yükselir değil mi? Amelleri çok makbul olur, duaları makbul, susması bile makbul, uykusu bile makbul. Bütün bunlardan sonra günahları da dökülür. Mertebesi nasıl yücelir de yücelir, yücelir de yücelir. Tabii şeytanı da bu arada alçalır da alçalır, alçalır da alçalır, kahrolur da kahrolur, mahvolur da mahvolur. Şeytan. Nefis de olgunlaşır da olgunlaşır, olgunlaşır da olgunlaşır. Bu kadar büyük güzellikleri olan orucu insan özellikle Ramazan'daki orucu en güzel bir şekilde değerlendirmeli. Dualarıyla, tesbihleriyle, Kur'anlarıyla, mukabeleleriyle, sadakalarıyla hepsi bütün ameller katlamalı dedik. İlmi çalışmalar katlamalı, zikirler, tesbihler katlamalı, hayırlar, hasenatlar, normal zamandaki verdiği sadakadan oruçluyken ya da Ramazan'da oruçluyken verdiği sadaka çok çok farklı, yaptığı sıla-i rahim çok çok farklı, çok çok üstün oluyor. Rabbim en güzel bir şekilde bütün ibadetlerimizin hayrını görmemizi nasip eylesin. Amin, amin, amin. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.